Selamlar sevgili arkadaşlar, yepyeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Çılgın köylü vampir oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada köylü milletin efendisidir ama silahla baz almayın, o köyde sayılmıyor. Oyunumuzda Joker var, tamam mı? Joker'i unutmayın. Vampirler için de önemli, köylüler için de çok önemli. Joker'i elerseniz Joker buradaki gördüğünüz herkese ceza verir. Evet, oyunumuzda adaya saklanmış şeyler var. Mühendis var, şerif var, adli tıp uzmanı var. Adli tıp ölen bir köylüyü geri diriltebiliyor.
Allah Allah.
Adli tıp. Şerif mesela birinden şüphelendi. X veriyorum, Hasan'dan şüphelendi. Hasan'ı vampir olarak görüyor. Gidiyor Hasan'a diyor ki sen elendin diyor. Hasan eğer ki köylü çıkarsa bu sefer ölen kişi Hasan değil, Şerif oluyor.
köylü çıkarsa,
Allah Allah.
Ben bir şey diyeyim mi? Senin anlattıklarını ben hiçbir şey anlamıyorum.
Bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Mehmet Ali Elbir de bizi görecek mi?
E ben bile görecek.
ya Şunu adada nasıl hele?
Of.
Eğer yenilen taraf olursak ceza çekeceğiz. Gelen herkese ceza verebilir. Artık vampirlere biz verebiliriz. Bilginiz olsun, bu konuda kafanıza takılmasın. Ha, normalde vereceğimiz görevler zor olabiliyor ve mühendis bu görevlerden kaçabiliyor. Ama bu adanın bir tarafında saklı. Adli tıp, şerif, mühendis bulabileceğiniz şeyler. Anlamadığınız bir şey oldu mu?
Yok.
Yok. Anladınız mı?
Anladık baba, anladık.
on bir ayın sultanı Ramazan da hoş geldi. Sefalar getirdi. Arkadaşlar ne kadar anlatsam da videoyu izleyince daha çok anlayacaksınız, daha çok güleceksiniz, daha çok keyif alacaksınız. Şimdi oyun zamanı, oyun başlıyor. Woo!
Kartlar hazır.
Baba burası bizim köy ha. Sıkıysa beni öylesin ha.
Bu tıktan başka bir şey olmaz mı?
Trilyonsanız sizi bir gecede harcarım. Bak şimdi izle.
Evet, adayı kurtardık, şimdi şehri kurtarmaya gidiyoruz.
Gene geldik bir adaya kardeş. Ne olduğunu da bilmiyor.
Perişan paket. Hepsini paramparça edeceğim.
Gün gelir devran döner, et döner, tavuk döner.
Burada ne işim var? İnan hiçbir fikrim yok.
İçeri Şampiyonlar Ligi. Garibanın yüzü güler mi?
Herkes gözünü kapatsın. Gözünü kapatmayan orucu kabul olmasın. Vampirler gözünüzü açın. Birbirinize bakın. Tamam, geri gözünüzü kapatın. Herkes gözünü açsın.
Vampirler birbirini tanıdıysa şimdi görev dağılımı olacak. Görevlerinizi yaparken gruplaşma yok. Vampir işini daha kolay halletsin diye. Görev kartları geliyor.
O kadar ceza çekeceğim iftar ama evde de yerim iftar. beş bin on bin para ver baba ya.
Ağaca tırmanma. Bu ne oğlum?
Adayı temizleme.
Ah be.
Kardeş bu ne böyle? Bunu bana mı verdin?
Balık tutma mı?
Kuma gömülme.
Playboy. Tavşan yakalama.
Bu adamın zaten en sevdiği iş ya.
sevdiği... Avcıyım zaten.
Ateş yapma tamamdır kardeşim, sen canın sağ olsun.
Arkadaşlar görevler bitti, elimdeki şu an ceza, onu da kimseye vermeyeceğim. Şu an ben kafamdan vereceğim. Adada bazı eksikler var. Mesela şu kıyıdaki taşlar var ya acaba, onları suya at. Kim temizliyordu? İlyas abi mi?
Evet.
Sen temiz, sen de çalıyı çırpıyı topla. Tamam, mı?
tamam Tamam.
Adada su su eksiğimiz var.
tamam.
Sağ iftara su lazım.
Görüşürüz,
Şişeyle su bul. Sen de şu kaktüsü tıraşlasana ya.
Kimi tıraş edeyim?
Kaktüsü tıraşla.
Cilet var mı? Ciletle tıraş.
Yok, taşla suyu.
Adada ciletle gezer.
Hadi.
Evet arkadaşlar, çılgın vampir köylü başlıyor. İyi ki bir görev geldi. O da ateş yakma. Birine de çalı toplama geldi. Onun çalısını yakarım ben giderim. Kirap gel şurada bir kum daha vereyim. Şu anda. Harlamaya çalışıyoruz.
Ben niye sana yardım ediyorum?
Ne bileyim. Çaktırma oğlum, çaktırma. Oğlum bu ateş nasıl yanacak lan? Sattı ben hemen ya. Abi getir buraya, getir çöpleri.
Arkadaşlar şu an karşıda bir tavşan var. Ben avcı olduğum için YouTube'dan şu an tavşan sesi açıp tavşanmış gibi üzerine gidiyorum. Ama durmuyor kendileri. Bu iş kovalamaya dökülecek. Belli etti kendini. Beni zorlama. Beni zorlama. Bak ben de hızlıyım. Ben de hızlıyım. Onu avradını.
Arkadaşlar İlyas abiyle bir köylü olarak kağıtlarımızı arıyoruz. İnşallah şey bize çıkar.
elimden Aha, aha tavşan. Elimden kaçtı, elimden kaçtı. Bak her yer diken lan.
Aa, Ali abi de tavşan avlıyor burada. Ali abi.
Elimden kaçtı, elimden kaçtı.
Burada burada ha.
Yakalayacağız, Allah büyük. Nereye gitti bu?
Siz birbirinize nasıl güveniyorsunuz?
Köylüyüz ya.
Emin misiniz?
Tavşan nereye gitti ya?
Tavşan bu tarafa geçti.
Allah için, Allah için bak hele balığını hele bıçakla mı tutacaksın?
Balığı bıçakla tutacaksın.
Fırlatacaksın mı böyle?
Direkt.
Seni, seni sabote edeyim.
Allah için bak ben balık tutmayı çok seviyorum. Olta nerede?
Getiriyorum şimdi.
Tamam bekliyorum. Evet şimdi balık tutmaya gidiyoruz. Telle balık tutacağız da bıçakla atacağız. Bakalım nasıl atacaksak artık. Sen ne yapıyorsun burada? Kendini mi gömüyorsun?
Ey kardeş.
Biz de balık tutmaya geldik.
İyi yaptınız.
Rastgele.
Rast gelsin. İnşallah vampirsinizdir.
Ama balığı neyle tutacağımızı bilmiyorum balığı.
İnşallah
Ya ne taşı ya, bunlar çırpayım işte.
Ağaçta tiken var, elimize batıyor. Hani biliyor musun?
ya elime batıyor da Ben bunları şimdi nasıl budayacağım ya he? Şu dikene bak. Yok abi, taşla da deneyim olmuyor abi, olmuyor ya. Bunları ben nasıl yapacağım? Taş nerede? Bir dakika. Bunları ben yani bu, bu taşla ben bunları nasıl budayacağım Allah için ya. Abi bu nasıl?
Tamam sen taşını at hele bakayım nasıl.
Arkadaşlar benim görevim suya taş atmak. Aslında bir ödül gibi bir şey. Bir de kaçak bir demli çay olsaydı.
Ben ağaca tırmandım.
Ama geç
Bak hele taşı at hele bakayım nasıl atayım. Dur bekle. Arka kamerayı alayım dur. Yanlış yapıyorsun. Sektire sektire.
Ben sektiremiyorum kanka.
Dene bakayım sektir.
Taş yapıp yürü.
Ya lan sen de sen sana kolay gelsin. Ben balık tutmaya gidiyorum. Bu nasıl görev? Satıyor ya ben.
Tek yakalaman lazım birini.
Tek yakalaman.
Şu an üç dört kişi var.
Vampirim herhalde. Ama hepsi grup grup takılıyor. Bunları nasıl avlayacağım bilmiyorum. Bence önce, ilk önce görevimi yapmam lazım değil mi? Ağaca tırmanmak ne? Maymun muyum ben? Ağaç fark ediyor mu? Hangisine tırmanacağım?
Fark etmez.
Ağaca tırmanmanın da bir tekniği var. İlk ayak böyle, ikinci ayak böyle. Sarılacaksın, tamam mı? Anam.
Herkesi teker teker eleyeceğim. Bunların hepsini eleyeceğim işte. Arkadaşlar gruplaşma yok. Hasan git görevini yap. Ömer'i elememiz lazım oy birliğiyle.
Ne? Oy birliğiyle.
Sen vampir misin?
Ben köylüyüm baba.
Ben de köylüyüm.
Eleyim ben. Eleyim kurtulurum hem görevden.
<laughs> Ben de eleyemiyorum da. Bir şey söyleyeceğim. Hı. Ömer vampir. Onu elememiz lazım.
Tamam altı, altı kişi olsak bir olsak yeterli zaten. Ben sen iki, üç kişiyi daha ikna edersek.
Sen şurada üç kişi var.
He.
Sen git onları ikna et. Ben de bu tarafa doğru gideceğim.
Tamam.
Tamam hadi görüşürüz.
Abi sen ne arıyorsun?
Ya bir ekstra görevler var ya, onları arıyorum da bulamıyorum.
Ekstra rol rol.
Rol rol.
Aynen. Abi bak Joker'i bulursan bitti.
Nereye, nereye Joker'i bir yardımcı olsan.
Direkt kazanıyorsun. Ben mi? Ben de bilmiyorum ki, seninle beraber geldik adaya. <laughs> Vallahi seninle beraber geldik.
He doğru lan.
<laughs> Abi sana kolay gelsin. Ben şu Arif'i kaktüsü oturtturmaya gidiyorum. Yani.
Köylü milletin efendisidir. Şeytan gibiler, hepsi tek takılıyor. Şimdi Hasan abi öldüreceğim. Hasan abi de vampir. Nasıl öldüreceğim?
Arkadaşlar şimdi görevimi tamamlamak için şişe buldum. Şimdi gideceğim. Bu şişeyi suyla dolduracağım ve görevimi tamamlayacağım. Umarım, umarım ben kazanırım. Görevimiz başarıyla tamamlanacak arkadaşlar. Dol ya. Doluyor. Yavaş yavaş doluyor. Tamamdır arkadaşlar. Doldurdum. Şimdi görevimiz bitti.
Şimdi kağıtlarımızı arıyoruz. İlyas abi de burada. O da kağıt arıyor. Aha İlyas abi. Vallahi ben buldum bir tane. Ben sana şimdi bunu gösterecek miyim, göstermeyecek miyim? Bilmiyorum. Arkadaşlar gizlice gideyim şuradan. İlyas abi köylü ama köylü ama diyorum ama İlyas abinin köylü olduğuna inanıyorum. Kimseye göstermeyeceğim. Bir saniye. Kimse yok. Hadi topuzumu alayım.
Gel oraya.
Yok yok yanaşma, hayır yasak.
Aha. Sen öldürdün, yalan deme.
Öldürmedim.
Bak role bak, Allah için rolü gördün mü? Kendi
Ben yapmadım kardeş ben.
Ya bırak.
Adam öldü, adam adam. Köylünüzün biri öldü.
Ya tavşan yakalıyorum ben. Lan kim öldü?
Gel lan gel. Arif'i öldürmüşler, sen hala orada.
Lan manyak mısınız kardeş ya?
Bana güveniyor musun?
Güveniyorum.
Bence bu vampir.
Ölmedi daha. Ben son sözümü söylemedim.
Mal belki başkasını kurtarırsın.
Adam köylü ama köylü kardeşimi niye kurtarmayayım?
Bilemem.
Bak harbi bu adam ölüyken nasıl kaktüs oturacak?
Kağıt buldum, görmüyor musun?
Adli tıp uzmanıyım.
Gösterebilirsin onu.
Ha, gösterebiliyor mu? Adli tıp uzmanıyım.
Sen şimdi bunu kurtarabiliyor musun?
Evet.
Seni bir gör.
Arif abim ölmesin.
gel Lan gel.
Gel abi.
Arif'i öldürmüşler, sen hala
Yok, ölmedi. Geri yaşadım. Teşekkür ediyorum baba.
abi.
Sen şuraya geç kanka.
Şuraya mı baba?
Sen görevini yapıyor muydun?
He, ağaca tırmanıyordum ben.
Seni gören biri var mıydı?
Kamera gördü.
Başka?
Başka kim vardı? Benim, benim yanımda kim vardı ağaca tırmanırken? Dur. Hasan abi gördü. Hasan abi nerede? Ben şurada ağaca tırmanmıyor muydum? Bak sen buradayken.
ben Görmedim. Tırmanmadın demiyorum. Görmedim. Ben çünkü görevimi yapıyordum.
tamam, bekle.
Lan kim gördü beni? Yemin ediyorum biri gördü, görmüştür ya.
tamam, bekle. Görevini yapıyordun.
Yaptım he. Ateş yakıyorlardı. Çöpler de ateşin üstüne attım.
Aynen.
Ben bak bir köylü olarak şöyle olayı anlatayım. Arif burada bir seksen yatıyordu. Sanırsam bir olayı vardı ama kim yaptığını görmedim. Biz Sinan'la orada konuşuyorduk. Sonra bir geldim başında Ömer ve Fatih vardı.
Hayır oğlum, ben, ben beraber konuştum oradaki yerine. Ömer abi dedi. Bir dakika.
Yalan, Yalan, sen buradan
Bir dakika.
şey
çıktın.
Hayır.
Gözüme...
Evet.
Kardeş olay yani ilk suçlu gelir, onu söyleyeyim. Kimi gördün ilk?
Ben su getirdim kardeş.
Ömer'i.
Kardeş manyak mısın?
Şimdi bir dakika abi, konuyu toparlayak. Bir
çarpıtma, çarpıtma, çarpıtma.
Ya benim oyum Ömer'den yana değişmiyor.
Ölmüş diye bağırıyor Arif Arif ölmüş diye.
Bana güveniyorsunuz mu?
Niye bağırıyorsun öyle?
Ölmüş adam var mı yanında?
Anlatıyorum abi konuyu. Şimdi ben burada ağaca tırmanıyordum. Hatta Selçuk da şahit. Ağaca tırmanmaya başladım. Hasan abi de şurada elinde taşla bir şey yapıyordu bak. Şurada elinde taşla bir şey yapıyordu. Şekilde Yasin Gilli ileri doğru gidiyordu bak. Burada da Arif abiyle Mami vardı. Tamam mı? Ondan sonra sesi geldi. Ömer abinin Arif abi ölmüş, Arif ölmüş diye bağırdı. Niye bağırıyorsun abi?
Tamam, bitti.
Bitti.
Bitti. Sen ölmüş adama su mu getirdin?
İlyas abi, senin bir görgü şeyin var mı?
Kardeş ben bir şey görmedim ama ilk olay yerine gelecek olan cellatıdır abi. Cinayeti işleyen adamdır.
vardı
Geç o ayağa, geç o ayağa.
Arka arkaya konuşma. Sen bir şey gördün mü kardeşim?
Vallahi yok ağam, biz balık tutmaya gittik.
<laughs> Bununla mı tutuyorsun?
Bununla tutuyoruz.
Tamam, sen sana suç atılıyor burada.
kardeş, Ben su getirdim. Arif yerde görünce dayanamadım. Çoklu arkadaşım. Ben de ağlayacaktım. Çağırdım ambulansı.
Bence yalan.
Kurtardık.
Ben İlyas abiyle beraber bu kağıtları arıyorduk. Bir geldim.
Doğru Mudur? Tamam, doğru.
Bir geldim buraya, Arif abi ölmüş.
<laughs> Evet.
Ben bir şey görmedim ama Fatih olduğunu düşünüyorum.
Sen adli tıpsın ama uyandırdın. Sen bir şey gördün mü?
Ben dikenleri temizliyordum. Bir baktım ölü yaralı var dedi. Olay yerine gittim. Bir baktım bu ortalığı karıştırıyor.
Bu kim?
Dedim kesinlikle dedim bu
Ben değilim lan, manyak mısın?
Öyle mi dedin?
Vampir.
Tamam.
Ömer.
Bir saniye.
Vampirin birini öldüreceğim ben az sonra. Bana güvenenler gelsin.
Bir saniye. Bir saniye. Sinan'la konuşuyordum. Sen vampir misin değilim, vampir misin değilim. Onun tartışmasını yapıyorduk. Sonra bir baktım Arif'i burada te- şey yapmışlar, öldürmüşler.
Tamam. Sen?
Ben şimdi bir şey söyleyeceğim. Buradaki bana güvenen insanlar bir el kaldırabilir mi?
Benim olayla hiçbir alakam yok ama ben yıllarca insan mimikleri üzerine kitaplar bitirdim. Makaleler okudum. Anladığım kadarıyla vampir bu adam.
Ya Recep atmayı bırak, o adam değil. Vampir bu adam. Bana güven.
Ben vampirden dolayı değil salak. Ben kitap okumamışım. Onu buyur Ver, ver, ver.
Sallama lan.
He.
Tek söyleyeceğim. Ömer'e oy verenler el kaldırsın.
Ömer vampir diyenler.
Evet. Benle beraber beş. Şimdi Fatih'e o... Bir.
Bir, iki, beş. Al beş.
Evet. Vampir köye iniyor, birimize eliyor.
Tamam. Herkes gözünü kapatsın. Vampirler gözünü açsın. Kimi elemek istiyorsunuz?
Tamam, vampirler gözünü kapatsın, herkes gözünü açsın. Dün gece hain bir saldırı oldu arkadaşlar.
Ve ben elendim.
Çok kötü bir haberim var. <clears throat> Özür dileyerek söylüyorum. Aranızda ilk sağlıkçı İlyas abiyi elediler. Abi vampirler sana
Başımız sağ olsun. Adliye bile düzeltemezsin.
Oğlum Hani ben
Sağlık olsun.
Oğlum Sinan.
Herkes, görevlere.
Herkes Devam etsin görevlere.
Oysa ki ben gittim su getirdim. Siz susuz kalmayın diye. Ben gidiyorum lan.
Hayır, görevini bırakamazsın, gel buraya.
Ölmedi, tamam. Evet, herkes göreve. Arif sen de göreve.
Şimdi Sinan benden çok şüpheleniyordu ama bilerek İlyas abi eledim. Ne İlyas abi eledim? Çünkü İlyas abi yüz mimiklerimden her şeyi okuyabilir yani. Gerçekten insanı okuyabilen bir insan. O yüzden şüphelendiği için onu eledim. Kimse de ayıkmadı zaten.
Köylü kardeşim.
Niye yapıyorsun ki be?
Allah ne yapayım?
Köylü milletin efendisidir. De bakayım.
Kesinlikle. Köylü milletin efendisi.
Hayır, Cumhuriyet şeyinde oluyor belki. yirmi dokuz Ekim'de konuşuyor. Onun gibi. Şunu atayım. Bak. Ne yapıyorsun sen abi? Gelmişsin oğlum sen.
Lan kardeş ben anlamadım. Seni kim öldürdü la baba?
Ne bileyim oğlum, onu mu söyleyeyim şimdi ya?
Seni kim öldürdü bilmiyor musun?
Biliyorum da oğlum, söyleyemem sana.
Enteresan bir tip kardeş ya.
Baba bunu bunu bırak da ben bunu nasıl oturacağım oğlum, şuna bak lan.
nasıl Oturacaksın? Aa deyip oturacaksın. Yani kanka.
Bu Flash T V oyuncusunu kim getirdi buraya ya? Kardeş nasıl oturacağım lan harbiden buna Selçuk? Keşke ben ölü, ölü kalaydım ya.
Abi zaten yaşadığımız hayatın buna oturmaktan bir farkı yok yani. O yüzden bu acıya da dayanırız.
Çıkartıyorum abi, çıkartıyorum.
Dur, yerinde dur, yerinde dur. Yerinde dur, yerinde, yerinde.
Abi, durun batıyor.
Lan dur. Lan dur, dur.
Oğlum batıyor, batıyor.
Lan dur.
Çekme. Oğlum girdi mi lan bu şey mi? Ama dur kapat hele onu. Kardeş gel şunu bak hele şunun içine. Kapat kapat ama oğlum.
Yapayım adada daha bir şey görünmedi. Ha arkadaşlar videomuza like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bu serinin devamı için de e, yüz bin like okeyliyiz. Vampirleri çok biliyorum ha. Vampirin biri Fatih. Diğeri kim onu ayıkamadım ama biri Fatih. Değil mi? Bilmem. Şuradan şu Ömer niye orada oturuyor?
Ben görevlerimi yaptım.
İyi yaptın.
Harici milleti süzüyorum kim vampir kim köylü diye. Ama sen ne? Sen vampirsin.
Sen net vampirsin, bu hareketi yaptın, net vampirsin.
Ya ateşimi yaktım bitti.
Yok Sinan uzaklaş buradan.
Bak bu vampir. Bana dokunursa
Sinan uzaklaş buradan. Gruplaşma yok.
Ayıkmış durumu. Şimdi onu tek yakaladığım zaman iteceğim onu.
Oğlum aşağıda iki tane köylü var. Gidin bıçağı atın gelin.
Oğlum dur, ayıkırlar.
İkiniz aynı anda, ikiniz aynı anda.
Ayıkırlar,
Aynı anda ayıkırlar.
Ayıkmazlar. İkisini aynı anda vurun gelin hadi.
Abi herkes görevine, herkes görevine.
Sen de git lan görevine,
Ben de görevime gidiyorum.
Bak hele. Aşağıda balık var, onun yanına varak mı? Onun yanına yok mu? Arif abi selamünaleyküm.
Oğlum gene ben öldürmeyin. Bak.
Yine
bak gene ben öldüm.
Arif öldü, Arif öldü. Gelin gelin. Arif öldü.
Evet arkadaşlar şimdi gitsinler onlar vampiri bulmaya çalışsınlar. Ben de size burada hemen kısacık da WePlay'den bahsedeyim. WePlay arkadaşlar uygulamanın içinde birçok oyunlar, eğlenceleri, müzikler, şarkılar kopuyorlar. İçerisi bayağı bir eğlenceli. Ben de en çok sevdiğim mod tabii ki de köylü vampir, çılgın köylü vampir ama. Standartı açtık biz ya. Çılgında neler oluyor? Mühendis, şerif, adli tıp uzmanı, joker, bayağı eğlenceli. Evet arkadaşlar WePlay'de de yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Ben de oradayım. Sizleri de bekliyorum. Hep beraber yine sizlere daha hemen uygulamadan ufak bir detay vereyim. Aa, köylü çıktım.
Köylü milletin efendisidir. Evet. Yapma. Vampir benim mıhladı arkadaşlar. Artık ben ölü halde görevlerimi yaparken burada bekliyor olacağım. Onlar vampiri bulan kalsın. Biz şimdi videomuza geçelim.
Lan Yasin'i de öldürmüşler.
Koşun koşun. Arif'le Yasin öldü öldü.
Lan gelsenize.
Baba sana ne olmuş baba?
Bak ben oy kullanırken ne dedim? Ömer abi demedim mi? İlyas abinin bir sözü var. Olay yerine ilk cinayet işleyen kişi gelir. Bak.
Lan siz gel.
Bir dakika. Demek ki beni ifşa eder diye öldürüyorsun değil mi?
Kardeşim ben Ben buradan geçiyordum. Arif bu şekilde gördüm.
Sen hep zaten bir yerlerden geçiyorsun. Ya su getiriyorsun. Hep Arif abi ölüyor. Niye Arif abi
Kardeşim ben aslında buradan geçen Arif böyle görünce sessizden gidiyorum. Çünkü ihale bana kalmasın diye.
dakika, be-
İlkinde ben bunu gördüm. Yolda gördüm, bağırdım imdat diye. Arif öldü dedim. İhale bana kaldı. İkincide gördüm, akıllılık yaptım. Sessizden gidiyorum. İhale gene bana kaldı.
Aa orada da bir ölmüş lan. Fatih çok kışkırtmalı konuşuyor, tamam mı ağam?
Ya ben iyilik mi yapacağım? Ben
Tamam.
Kim öldürdü lan bunu, yeter ha. Fatih. Bak Fatih. Kameralara iyi usta.
Allah'ını seversen. Baba sana ne yaptılar baba?
Kim biliyor musun yine? Arif abi. Başında kim vardı?
Ömer bekliyor.
Ömer bekliyordu.
Bir dakika.
Ben de yandan geçiyordum sadece dedi.
Bir dakika.
Aa.
Bu adam tekrar konuşur diye bunu tekrar öldürdü.
Ha. Şimdi arkadaşlar, köylü kardeşlerim, adamızda bir adet şerif var. Buradan şerife sesleniyorum. Sıkmak istediğin birileri var mı?
Var.
Bu. Ben vampir değilim ki abi.
Ağzına bakalım.
Vampir değilim ben.
Öldün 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 konuşamam.
Van'a gidiyoruz arkadaşlar. Fatih diyor ki vampir değilim, moderatör.
Vampirsiz.
Boru değil. Mahallenin şerifiyim. Gelenin gidenin kafasına sıkarım. Benim canımı sıkmayın.
Abi,
Arkadaşlar şu an bir tane vampir kaldı. Oyun hala devam ediyor.
Arkadaşlar ben bunu en başta biliyordum ama ben bunu oynamak istedim. İki vampir birbirini karaladı. Birbirini oynadı. Birbirini el etmek için, belli etmemek için. Bence bu da vampir. Bana oy vermek isteyenler oy versin abi.
Kardeşim bak etme eyleme, ben vampir değilim bak. Ben halk adamıyım.
Sinan vampir.
Alkış.
Ah bir konuşalım
Sinan vampir. Ben diyorum ki Turgay ikinci vampir. Elemek isteyen var mı?
İki.
Bana güvenmiyorsunuz. Bana güven.
Güven.
Herkese güvendim.
Lan kardeş ufak ufak.
Çıkmazsa seni eleyeceğiz.
Tamam.
Tamam o zaman.
Üç, dört, beş.
Ben inanmıyorum. Sabahtan beri Turgay ile Yasin beraber geziyor. Bu bunu vurmuyorsa aralarında ya bir ilişki var ya da ikisi de garibim köylü.
Konuşabilir miyim?
Konuş.
Baştan beri Emre birilerini elemek için çabalıyor. Biz niye Emre'yi elemiyoruz?
He lan doğru söylüyorsun ha.
Arkadaşlar.
He lan kardeş.
Herkese suç atıyor.
Emre'ye oy
Hayır oyunuzu ver.
Ben seni elemem kanka.
Ne yaparsın değil mi?
Vampirsin çünkü.
Dört. Aa, dört
Kurtardık.
Ben de eleyim bunu.
İşte Emre seni yenildiler.
Gitsin
Son karar mı?
Ben elemiyorum ha, ben yokum.
Dördünüzün son kararı mı?
Kendine sana da güvenmiyorum pek Sinan. <laughs> Tamam ben net Emre.
Emre.
Ali.
Emre.
Dört oy bana mı?
Evet gitti.
Net mi?
Net.
Tamam elendi.
Arkadaşlar dört kişi beni eledi. Ben oyunun jokeriydim. Hepiniz benden. Allah kahretsin seni. Sana ilk cezamı veriyorum. Soyun, soyun.
Nasıl konuşuyorsun lan sen benimle?
Şey.
Erkek adam soyunur mu lan? Hayırdır lan? Erkek adam soyunmaz kanka ya.
Soyun kankam soyun.
Erkek adam soyunur mu lan? Hayırdır?
Kanka burada bir tür yuvarlan.
Peygamber çarptı çok kaşıyor. Allah iki gözün görsün bak bak.
Bir tür yuvarlan.
Kardeşim çok kaşıyor etmeyin. Bak kardeş bak bak ne hale geldi.
Arkadaşlar bir saniye. Bu ısırgan otu, ısırgan otu bildiğiniz üzere çok kaşındıran bir bitki. Ve Ömer bunda bir yuvarlanacak.
Kardeş Bir kere lütfen etme eyleme bak kardeşimsin. Gel buraya kardeşim.
Kardeş benim suçum ne?
Soyun.
Ben Ben mi?
Sen beni eyledin.
Soyun soyun Hasan.
Soyun Hasan. Ömer yuvarlan hadi.
Lan dur kardeş. Aa! Vallahi kaşıyor lan. Lan açamam açamam.
Dombalak aç.
Başka ceza beş katı fazla çek.
Yok.
Kardeş hastaneye götür beni. Aa! Aa bu ne lan?
Bir girdi oturdu <laughs> kalktı gitti. Bu nasıl bir ceza?
Soyun.
Yok soyunma.
Ne soyun?
Yüzünü getir. Şuraya yüzünü daya.
Ben o suyu içmem ha söyleyeyim.
Suyu içmeyeceksin zaten ha.
O suyu içeyim ben ya, suyu koyma.
Ay.
Ben o suyu
mide, midesiz olma hadi gel.
Gel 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 gel.
Ya dur o, o benim burnuma girer, burnuma girer dur ya. Of ya. Isırdı, ısırdı, ısırdı, ısırdı.
Isırmadı, ısırmadı. Dur kapatıyorum ben de.
Ah.
Ay sülük bana yapışıyor. Kaymasın.
Ebo onu al, onu al, alnımda bak. Giriyor.
Tamam bırak.
Yok yok ben elimi vuramam, elimi vuramam. Al al, al elimi vuramam. Tiksiniyorum.
Alamam, alamam.
Alamam. Ay sizin Yasin kardeşimsin al. Kaldı mı başka?
Tamam bitti.
Tamam kalk. Kalk hadi, kalk.
İçine kaçmış olabilir belki içinde.
İçine mi girdi?
He.
Sabaha kadar
İçine gitti ha.
Şuraya ne olmuş ya?
Makineye gitti desene.
Bir şey olmamış. Botoks gibi olmuş.
Tugay, Yasin gelin. Yasin.
Anlamadım ya. Bir yumurta iki ya.
Ali Da var.
Yanık ya.
Yok.
Sağlıklı kanka yumurta. Aç ağzını, aç ağzını.
Allah.
Aç ağzını. Buradan da ikisi bir araya kanalına teşekkür ederiz.
Koy böyle cezanı.
Emre yanlış yapıyor. Bu yumurta böyle kırılır ya.
Sen öyle san.
Yasin.
Siz öyle sanın. Gaza geldim, özür dilerim, kusura bakma.
Ali yat.
Kanka ben ben sana oy vermedim.
Ali yat.
Ben sana oy vermedim bak.
Ali yat. Ali yat.
Ayıp ediyorum.
Ali yat.
Ben sana oy vermedim ama.
Beyaz kurabiyeye döndük, yatar mısın?
Geçmiyor.
Ben itirazı seven bir insan değilim. Yap ne yapıyorsan hadi. Dök lan.
Şöyle olmaz bak hele.
Ama yavaş yap.
He.
Allah kahretmesin. Yavaş.
Ama herkes sıkmayacak. Hayır.
Oh, ne güzel oldu be.
Ben kelim biliyorum.
Yapma lan, benim yedeğim yok. Benim yedeğim yok yedeğim.
Abo.
Yok Ali soyun.
Evet.
Soyun.
Alkışlayalım. Emre kardeşimizi alkışlayalım. Hadi soyun.
Yok Ali soyun.
Söz bir daha.
Yok Ali soyun.
Sana bir sır vereceğim, benim cezamı iptal edeceğim. Çok büyük bir sır.
Benden ilgili mi?
Evet, cepleri yumurta dolu. Sakladılar yumurtaları. Bak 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 Yasin'de.
Yasin.
Yasin'de.
Hayır size menemen yapmak için <laughs> yemin ederim.
Yasin Yasin ver.
Ya bu hepimize ceza veriyor. Biz niye buna ceza vermiyoruz ya? Hayırdır birleşin lan. Azıcık birleşin, tutun lan şunu.
Lan dur yok.
Ya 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 moderatöre ha.
Yavaş.
Soyun.
Ne yapayım, çektik mi? Çektim bak. Lan.
Baba ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sabahtan beri rezillik çekiyor. Bu Emre'ye niye hiçbir şey olmuyor?
Vallahi kardeş buralarda dost bildiğin aha bu gördüğün ısırgan otu. Buna bizim bir şey yapmamız lazım.
Aa, o da burada.
Bak ben bu kadar cezayı hayatımda ilk defa çekiyorum. Yardımcı oldum. Millet dedim ceza çeksin anasını satayım benim üzerime oynadı.
Biz bunu bu odada bıraksak aç sus. Bence bunu burada bırakak. Gemiyi çağırak, o tekneyi çağırak dahi gidelim.
İşte ama ne var biliyor musun? Onu adada bırakacağız. Hem telefonunu alacağız, kimseye ulaşamasın.
Aynen öyle.
Anca burada otostop çeksin artık, hırlıya mı denk gelir, hırsıza mı denk gelir?
Gelemez bile, gemi yanaşmıyor buraya.
Hiç ya, yemin ediyorum milleti bak ne hale soktu ya bak. Hadi yapak şu organizasyonu, yapak şu organizasyonu.
Hadi gidelim kandırak. Tekne nerede? Tekneyi arayak. Emre'nin telefonuna bak, iki dakika lazım diye hadi.
Hı?
Kıyafetlerinin orada. Kıyafetlerin nerede lan bu?
Emre!
Ya yengeni aramam lazım. Şarjım bitmiş, versene dayı.
Sinan benden daha sahtekar.
Şifre neydi bunun?
Sinan. Ben bir kafayı yıkayıp geliyorum ha. Sen daha burası. Bir kafayı yıkayıp geliyorum.
Alo canım, ne yapıyorsun, ne diyorsun?
Eline yüzünü bulaştırma ha. Kafayı yıkayıp geliyorum ben.
Oğlum benim cebimde yok. Ha ben bu Emre'yi biliyorum. Bak şimdi burada zımbızlak kalsın da. Ştak! Bana yaptığını gördün mü sikerim. Böyle ştak ştak geçireceğim Emre'ye. Şimdiden görüşmek üzere.
Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Buradan da WePlay'e teşekkür ederiz bu videomuza sponsor olduğu için. Bağlantı linkinde yoruma da sabit koyduğum linkten indirebilirsiniz. Ben oradayım. Sizleri de bekliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Şimdi Emre kostüm değiştirmeye devam ediyor. Telefon da bende baba. İşine baksın. Bu saatten sonra Emre'nin videosuna bile gelmem. Şu halime bak ya. Saçımı kesti. Beni bu hale soktu. Ya yazık günah. Hani kimseye de ödül vermiyordu. Bir tane kamerayı buraya bırakın. Rezilliklerini izlemek istiyorum ya. Ben oturup o rezillikleri izlemek istiyorum. Allah belasını verecek onu. Tekneye bak ya.
Mülteci kampına hoş geldiniz buradan.
Sen telefonunu aldın mı?
Sen de.
Ağacın üstüne koydum yukarıya ben. Ali'ye dedim.
Hangi ağaç?
Al dedim hemen. Döpede. Aha şurada ya, video çektiğimiz yerde. Koş koş git al, adam bekleme.
Abi abi hızlı
Emre.
Ya telefon yok burada.
sür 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 abi sür sür.
Dur dayı dur.
Emre.
Dur.
Emre'ye bıraktım. Koş git gel al hadi.
Rahatını girdiğin cezalara say Emre.
Beyler.
Sür dayı sür sür.
Hadi görüşürüz yeğenim. Adamı böyle kelerler.